Selamlar arkadaşlar. Bugün de sizlerle beraber Clash Royale oynayacağız. Nasıl bir türlü video çeksem desem. Çünkü her zaman aynı desteğiyle oynuyorum genellikle. Düşündüm taşındım. Şöyle bir desteğiyle oynamaya karar verdim. Bu aralar Sneaky Golem adlı bazı videolar çıkardır. Karşınıza çıkıyordur. Ben de bundan dolayı şöyle bir deste kurdum. Ama golemimiz 9 seviye, yani bu biraz kötü. O yüzden desteği değiştirelim şimdi, yeniliriz falan. Şöyle klasik 1v1. Bismillah diyelim ve oyunumuza başlayalım. Tamam. Golemi sona saklayacağım. Şöyle domuz binicisini yollayayım. Ben 2.6 oynamadım hiç galiba yani. Düşündüğüm kadarıyla, hatırladığım kadarıyla hiç oynamadım. Evet, Sneaky golemimizi yollayalım. Kaya gibi duruyor orada ibne. Aynen, burada da 11 seviye olarak geliyormuş. Bu da çok iyi. Çok yanlış yere attım. Aynen. Galiba yenileceğiz. Ama ben gene de vazgeçmeyeceğim de. Kodumun şeyi ya. Biraz yanlış başladık. Lan. Allah'ım ya Rabbim ya. Çok kötü bir başlangıç yaptık be. Üf, utandım kendimden. Utandım şu an ya.
Bunu durdurmam gerekiyor. Çok kötü bir elde. Utandım şu an. Olsun, biz yine bir tane daha atalım. Şu ödüllerimizi de açalım hadi. Geldi. Hayvan gibi lan anırıyorum diyecektim. Hayvan gibi abanıyorum bu ekrana. Hadi güzel bir rakip versin bize de domaltalım ya. Türk galiba bu. Golemi sona saklayacağım bu sefer. Gerek bile kalmadı buz ruhuna. En azından. Tamam. Biraz daha iksirim dolunca da domuz bincisini yollayacağım. Adam başladı bile. Hemen biz de domuz bincisi atalım. İbne ya. O zaman alev topuyla durduracağız. Adam çok fazla atak yapıyor ya. Biraz daha geriden atıyorum ki yani diyeceğim şeyi unuttum. Heh, şimdi hatırladım. Biraz daha geriden atıyorum ki insanlar bana fake atmasın yani. Bazı orospu çocukları oluyor. İbneler atı veriyor aşağıya. Evet, zamanı geldi.
Domuz binicisi. Tamam, bunu kesinlikle durduramaz. Buzluğu da atalım. Bunu da atalım. Hepsini yollayacağım. Bir tane daha golem basacağım. Aa, saldı. İyi. Salması benim için çok iyi oldu. İyi bari saldı. 3 taş çektik. Önceki elin acısını çıkarttık diyebiliriz. Bu sefer daha fazla bir bilgim oldu. Şunu açmayı belki istiyorum ya. 50 kupa daha gerekiyor. 5 oyun 6 oyunda attık mı tamamdır herhalde. Versin bakalım. Hı. Aldı iyi 666. Şu an daha başlamayacağım şeyle, domuz binicisiyle. Biraz bekleyeceğim. Savunma yapacağım. Savunma yapacaktık. Aslında alev top atsaydık iyi olabilirdi ya. Acaba kötü mü yaptık? İnşallah adam başlar da bizim sneaky golemimizi tahmin etmez de. Şüphelenmiştir ama adam ya. Başlayacağım ya. Başlayacağım. Biraz kötü bir karar oldu diyor. Ancak yapacak bir şey yok. Adam bir türlü başlamıyor. Silahşör da basalım. Domuz binicisi şuradan yollayacağım. Allah. Çok bok yemişiz. Biz araya yedik. Bunu yollayacağım. Ardından şöyle bir alev top atacağım. Oo, iyi var. Hepsini götürdü lan. Ben götürmez herhalde diyordum. Helal olsun valla. Sağdan oynayacağız. Tamam. Bizim vaktimiz tam geldi. Evet.
Adam başlaması kötü oldu. Şuradan atacağım golemi. Ardından koş. Ay domuz binisi. Şimdi ölleyelim. Ardından bir tane daha golem. Sonra bomba attık. Hayır. Aslında golem de çok iyi kaçmış yani. Ben hiç fark etmediydim o kadar iyi olduğunu. Attım alev topunu. Olmadı şuradan başlayacağım. Evet. Kolaydı. Güzelmiş deste aslında. Ben çok da kazandırmaz diye düşünüyordum. Benim destemden daha iyi olabilir yani. Benim genelde hep kullandığım deste bu değil. Şu. Ben genelde hep bu desteği kullanıyorum. Burada ne var? Bu boktan deste, bunu kullanmıyorum. Hadi bir oyun daha atalım. Bir el falan atalım gene. Anasını satayım. Yani haydi işte. İksirimiz de çok yok. Hani ben bir tane video çekmiştim Okçu Kraliçe ile ilgili. O adam da bu deste oynuyor. Nasıl bir deste oynadığını tahmin et. Bunda kraliyet paketi falan var. O da vardı. Bak. Çok iyi. Bayağı bir hasar verdik. Şimdi kaybederim diye de kupalı da oynamıyorum. Normal 1v1 açtım. Bizim vaktimiz gelince Sneaky Golem'imizle başlayacağız.
Başlamaz vakti geldi. Tamam. Şuradan atacağım ya. Bu biraz fazla sıkıntı. Da bir sike yaramadı zaten ya. Full atak yapacağım burada. Ananı sikeyim ya. Hadi 30 olsun. Abo tamam, çok güzel. Mükemmel. Tamam. Ama bugün çok ay, şu an çok kötü ilerliyor. Ya anasının nikahı ama ya. Ne dedim, kraliyet paketi olacak dediydim ya. Ben yine golemle başlayacağım hadi. Bunu da yollarım buradan. Yok lan, keşke oradan yollamasaydım. Elini kıracağım onu. Hayır ya. Aldı aldı. Alamadı o zaman GG. Hadi. Orospu çocuğu ya. Amının yolunu ızdırabını sikeyim senin. Amına kodumun oğlu ya. Ulusa kayıp. Anasından mı konuşamıyorum ya. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Abone de az. Abone olun lan biraz. Allah Allah. O kadar video çekiyoruz burada. Hadi Allah'a emanet olun.